Geçenlerde bir rüya gördüm. Rüyamda dünyanın sonu geliyordu. Dünya artık yavaş yavaş dönmeyi bırakıyordu. Hızı yavaşlıyordu. En son artık yavaşlaya yavaşlaya dönmeyi bırakacak ve dünya dönmeyi bıraktığında hepimiz yok olacağız. Böyle ortam tıpkı bilim kurgu filmlerindeki gibi yıkık dökük binalar, döküntü arabalar, çalışmayan otoyollar, o karmaşayı bilirsiniz. Öyle bir ortam var ve biz de 3-4 kişi kaçmaya çalışıyoruz. Nereye kaçacaksak artık. Yani bir kaçış halindeyiz ama dünyanın içindeyiz, bir yandan da bir çelişki var. Zaten yok oluşa gidiyoruz. Dışarı çıkamayacağımıza göre hani kaçınılmaz son. Bu sırada yine camları kırılmış, dökülmüş bir minibüsün içindeyiz biz burada. Şey dediğimi çok net hatırlıyorum. Daha çok erken, daha çok erken, henüz hazır değilim buna gibi cümleler kuruyorum ama panikten ölüyorum bu sırada gibi bir görüntüm var. Neyse işte dünya böyle yavaşladıkça, hızı her yavaşladığında, biraz daha yavaşladığında bir takım semptomlar görünüyor dünyada. Biz o semptomları görerek biraz daha yavaşladı gibi bir çıkarımda bulunabiliyoruz. Bu göstergelerden biri şuydu. Akıllı telefonlarımızın ekranları çatladı böyle patır patır hepsi çatladılar falan. Bu da bir göstergeydi. Yine hız yavaşlamaya devam ediyor ve tam bu esnada ben her şeyi kabullendim ve dünyanın sonunun geldiğine ikna oldum derken uyanmışım. Saat sabahın 6'sı, küçük kedim miyavlıyor. Muhtemelen onun sesi sebebiyle uyandım ve 3-5 saniye bir nerede olduğumu anlayamadım. Hangisi gerçekti? Kesinlikle rüya daha gerçekti. Ve bu dünyada mıyım? Allah Allah, kopmuyor mu kıyamet ya da dünyanın sonu gelmiyor mu? Gerçekten mi? Gibi bir 3-5 saniye bir geçirdikten sonra kendime gelebildim. Şimdi ben bu rüyayı neden anlattım? Çünkü bence bu bir eko-anksiyete örneği bu rüya. Bugün eko-anksiyete hakkında, ceza şarkıları hakkında ve Hartmut Rosa'nın rezonans kavramı hakkında konuşacağız ve böyle bir giriş yapmak bana hoş geldi. Siz de hoş geldiniz. Gayri resmi bir biçimde 3. sezonun ilk bölümü diyebiliriz buna. PodsHuman'ı yapmaya 2023 yılı Ağustos ayında başladım ve Newslab Turkey ile yollarımız kesişmeden önce bir 8 bölüm yayınlamıştım. Benim için orası ilk sezondu. Newslab proje süresi içinde ise 12 bölüm yayınladım. Bu da benim için ikinci sezon demek ve şimdi 3. sezondayız. Ama yayın yaparken sezon sezon ayırmayacağım. 21. bölümden devam ediyoruz ve hep bu şekilde ilerleme niyetindeyim.
Bu sezon iş yükümü fazlasıyla arttırdım ve hepsini hakkıyla yapabilmek için PodsHuman bir süre 2 haftada bir çıkacak. Sanırım 3. sezonunda belirgin özelliği bu olacak. Artık bitirmem gereken bir tezim ve beni heyecanlandıran birkaç yeni iş var. Yaptıkça haberiniz olur. Umarım bu durum dinlemeleri düşürmez. Eğer bu sizin için bir problem olursa yazın, olur mu? İşte haftalık olmayan podcastlerle bağ kuramıyorum, kopuyorum, unutuyorum <laughs> diyorsanız bundan haberim olsun isterim. İletişim bilgilerim zaten hep açıklamalarda bulunuyor. Bu arada her şey için yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten geri bildirimler yaşatıyor. Çok da lafı uzatmadan bu bölümün konusuna geçmek istiyorum ama gündem buna pek müsaade etmiyor. Hem ülkemizde hem de dünyada akıl almaz büyüklükte kötülükler yapılıyor. Filistin'de bir yıldan fazla süredir yaşanan savaş, kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri ve istismarı, katliam yasası, tüm bunların yanında hafifmiş gibi görünen ama ifade özgürlüğünü sansüre uğratan Açık Radyo'nun lisansının iptal edilmesi konusu gibi gibi pek çok konu var. Bunlara tek tek giremem ama şunu söylemeliyim ki tüm bu konularla iklim krizi arasında bağ kurabiliyoruz. Daha temelden eşitsizlikler üzerine kurulmuş bir kültürün sonucunda bugün hem insanlık krizlerini, katliam ve acılarını hem de gezegenimizin yaşadığı ekolojik krizleri, katliam ve acılarını görüyoruz. Ancak elbette bir insanın ya da toplumun gezegenin yaşadığı yıkımlara ve yok oluşa tepki gösterebilmesi ve eyleme geçebilmesi için kendi gündelik yaşamında tutarlı bir refah seviyesine erişmiş olması gerekiyor. Ay sonu gelecek faturadan dolayı doğalgazı açmaya eli gitmeyen, kira, beslenme, sosyalleşme gibi çok temel ve basit ihtiyaçların insanlar üzerinde sınıf fark etmeksizin, en tepedeki küçük azınlıktan söz etmiyorum, stres yarattığı bir Türkiye tablosunda insanların iklim krizi ya da doğa tahribatı gibi konular için sokağa dökülmesi ya da eyleme geçmesi zor görünüyor. Tüm bunlar olup biterken ve zihnimin içinde bu konularda yoğun tartışmalar sürerken bugün eko-anksiyete, Hartmut Rosa'nın rezonans kavramı, ceza şarkıları hakkında konuşacağız başta da söylediğim gibi ve bunu yaparken sözünü ettiğim problemlerden ve kötülüklerden hiç kopmayacağız. Eko-anksiyete ilk kez geçen sene duyduğum bir kavram ve dikkatimi çekmişti o zaman da. Kendimde olduğunu düşündüğüm bir şey eko-anksiyete. Tabii ki bu konuda bir teşhis almadım ama kendim koydum diyebilirim. Rüyamdan da hatırlayacak olursanız. Pandemi zamanıydı. Bizde yeni ilan edilmişti pandemi henüz. Daha yeni maske takmaya başlamıştık. Derslerin online'a geçtiği zaman. Bir derste maske takma konusu hakkında konuşurken Çin'de, Japonya gibi ülkelerde zaten insanların hava kirliliği nedeniyle sürekli maske taktıklarını öğrenmiştim. Yaşadığım dehşeti size anlatamam. Midem bulandı, başım döndü. Bunlar benim için anksiyete belirtileri. Nasıl yani? Ya burada da bir gün hava nefes alamayacak kadar kirlenirse düşüncesi çok ağır bastı ve hala bu korkum sürüyor, biliyor musunuz? Ara ara aklıma geldiğinde hala bunalıyorum. Ya bir gün hava kirliliği yüzünden sokağa çıkarken maske takmak zorunda kalırsam? Evet, bu benim bir korkum, bir kaygım.
Bir de bir diğer belirgin örnek de Çernobil dizisini izledikten sonra olmuştu. Günlerce kendime gelememiştim. Hala nükleer deyince tüylerim diken diken oluyor. Mersin'deki nükleer santrali düşünmek bile istemiyorum. Aklım çıkıyor. Sonra işte Kaz Dağları, ormanlar, denizler, hep kalbim hızlı hızlı atıyor bu konular gündeme geldikçe. Bence bunların hepsi birer eko-anksiyete belirtisi. Geçen hafta iki farklı ortamda eko-anksiyete çalışan psikologla tanıştım. İlki birinci Çevre ve İletişim Sempozyumunda aynı oturumda sunum yaptığımız Şenel Özarpacı. Kendisi yüksek lisans tezinin bir bölümünü sundu. Eko-anksiyete ile baş etme ve sosyal ilişkiler adlı sunum yaptı. Fatsa'da yaşanan sel felaketleri sonucu bölgede yaşayan insanların eko-anksiyete deneyimlerini araştırmış kendisi. Eko-anksiyete çalışan diğer arkadaşımla da bu dönem aynı burs programındayız. Tanışma toplantısında sohbet etme fırsatımız oldu ve bu sırada konuştuk tez konularımızı. Bana ilginç bir şey söyledi. Psikoloji alanında bazı hocalar eko-anksiyete çalışılmasına karşıymış. Çünkü bu konuyu küçümseyebiliyorlar ya da bireysel psikolojik bağlamda ele alınamayacağını düşünüyorlarmış. Arkadaşım anksiyete sonuçta neden çalışmayayım diyerek gayet net bir şekilde kendini açıklamıştı. Sempozyumda sunumlardan sonra sohbet etme fırsatımız oldu. Burada iklim krizi ve benzeri konuları çalışan insanların da eko-anksiyete yaşamasının yüksek ihtimal olduğunu konuştuk. Araştırmadım ama bu konuda araştırmalar da varmış. Kulağa hiç mantıksız gelmiyor bence. Bakın kendimden örnek vereceğim yine. Başlayıp başlayıp bitiremediğim bir bölüm var. Podcast bölümü yapmak istemiştim. Çevre kazaları bölümü. Okuduklarıma katlanamadığım için bitiremiyorum bölümü. Belki Reels ya da post yaparım dedim. Öyle paylaşayım dedim. Ona bile elim gitmiyor. Birkaç aydır sürünüyor böyle açık dosya şeklinde. Girişte anlattığım rüyamı tekrar bir düşünün. Tekrar hatırlatayım. Orada demiştim ya hani akıllı telefonların ekranları patlıyor, çatlıyor diye. Ben normalde tezimde elektronik atık çalışıyorum ve akıllı telefonlar elektronik atıklar içerisinde ciddi anlamda yer kaplayan nesneler. Sizin var mı peki böyle kaygılarınız? Nasıl yaşıyorsunuz? Yazsanız konuşsak ne harika olur. Çünkü görünür hale gelmesi için konuşmak gerekiyor gerçekten. Belki şey diyorsunuz, içinizde var bir böyle anksiyete durumu ekoloji konularıyla bağlantılı olarak söyleyemiyorsunuz ya da işte sansür uyguluyorsunuz. Çünkü bunu anlayabilirim. Çünkü gerçekten burjuva derdi olarak gören insanlar var bunları ya da işte küçümseyebilen. Yani aslında bunlar dert değilmiş gibi görünebilir tabii ki ama o kadar hepsi birbirine bağlı şeyler ki. Detaylara girmeden bir düz mantık yürütelim isterseniz. İklim krizi ekonomiyi etkiliyor. Dengesiz hava durumu, verimini kaybeden toprak, üretilen ürüne yansıyor, fiyatlar artıyor. Arkada dönen yolsuzluk ve adaletsizliklere girmiyorum bilerek şu anda. Sadece düz bir mantıkla. Ne oluyor? Artan fiyatlar toplumda agresyon yaratıyor. Yokluk ve sıkıntı, şiddet ve öfke doğuruyor.
Bu neden böyle oluyor? Kriz anlarında, bu her türlü kriz olabilir. Ekonomik kriz, iklim krizi ve benzeri hepsi söz konusu olduğunda eğer devletin mekanizmaları çalışmazsa bu problemler bir dağa dönüşüyor. Gittikçe büyüyen bir probleme dönüşüyor. Hukuk sistemindeki kopuş aynı anda şiddet ve cinayete kurban giden kadınları korumadığı gibi Kaz Dağları'ndaki ormanları da koruyamıyor. Ormanlarımız, dağlarımız birkaç sermaye sahibinin karına hizmet ediyor sadece. Bölge halkı dirense de asla yeterli gelmiyor çünkü hukuk sistemi onları yalnız bırakıyor. Hakkını alamayan bir işçi mücadeleye kalksa diyelim ki yıllar geçiyor, yıpranıyor, yine de hakkını alamayabiliyor. Örneği tabii ki yine kendimden vereceğim. Geçen sene ayrıldığım işimden maaşımı alamadığım için ayrılmıştım. İşten çıkalı bir yılı geçti ve çıkar çıkmaz dava açtım. Her şeyi de usulüne göre yaptım. Daha ikinci dava görülmedi bile. İş yerinde yapılan cinsiyet ayrımcılıklarına falan girmiyorum daha. Daha çok temelde hakkımı, paramı alabilmekten bahsediyorum yani, siz düşünün. İşte tüm bu irili ufaklı sorunların kökeni hep aynı, sömürüye dayalı kapitalist sistemin uygulamaları. Eko-anksiyetemizi doğuran şey de bu aslında, en temele inersek. O kadar bahsettik, eko-anksiyetenin tanımını da söyleyeyim. Amerikan Psikoloji Derneği 2017 yılında şöyle tanımlamış. İklim değişikliği nedeniyle yaşanan kronik çevresel krizlerin oluşturduğu korku ve endişe. 11 Ekim'de Heinrich Böll Stiftung Derneği'nin 30. yıl kutlamaları kapsamında sosyolog Hartmut Rosa bir sunum yaptı ve rezonans kavramından söz etti. Rezonansın kelime anlamına baktığımda tınlaşım olarak karşıma çıkıyor. Bir fizik kavramı bu. Yapay zekaya fizikte rezonans ne anlama gelir diye sorduğumda bana şöyle açıkladı. Bir sistemin belirli bir frekansta dışarıdan gelen bir etkiye karşı aşırı şekilde tepki vermesi durumu. Bir örnek istediğimde ise bir salıncak düşünün. Salıncağı tam olarak salladığınızda hareketi artırırsınız ve daha yükseğe gider. Bu sizin sallanma frekansınızın salıncağın doğal frekansı ile örtüşmesi nedeniyle olur diyor. Ve bu örtüşmeye rezonans deniyor. Bu bilgiler, bu anlattıklarım Rosa'nın rezonans kavramı hakkında bize ipuçları veriyor. Daha detaylandıkça daha net olacaktır sizin için. Ben burada kavramı kitap cümleleriyle anlatmak istemiyorum. Bunu yaptığımda çünkü aldığım geri bildirimler genellikle bölümün karmaşık olduğuna yönelik oluyor. Bu yüzden sunum sırasında aldığım dağınık notlar üzerinden ve kavramın bende uyandırdığı hisse dayanarak anlatmaya çalışacağım. Rosa'nın konuşmasında dikkat çekici bir nokta mevcut siyaset tanımındaki problemi açıklamasıydı. Özünde çıkar çatışması olan ve dost düşman ayrımı olarak tanımlanan siyasetin yanlış bir başlangıç noktası olduğunu söyledi. Dost düşman ayrımı derken ne demek istiyor? Sağ sol, onlar biz, Müslüman gayrimüslim, Türk, Kürt, Ermeni ya da diğer ırkların birbirinin karşısına konumlandırılması meselesi. İşte bu yanlış bir çıkış noktası diyor. Öbürleri neden düşmanımız olsun? Siyaset başlangıçta bir çatışmadan ziyade içinde bulunduğumuz toplumun şekillendirilmesidir diyor.
Demokrasi farklı çıkarları olanlarla etkileşim kurabileceğini söylerken cumhuriyetçilik farklı fikirleri duymak istiyor diyor. O halde ortak bir etkileşim kurmayı bir yöntem olarak sunuyor Rosa bize. Bu yöntemin uygulaması ise can kulağıyla dinlemek. Bir yöntem, bir uygulama, pratik, can kulağıyla dinlemek. İşte tam bu kısım bana şiirsel gelen ve içimde bir şeyleri titreştiren yerdi. Ama deneyimlerimden yola çıkarak söyleyecek olursam bu his genelde entelektüel bir hazdan öteye gidemiyor. Çünkü biri can kulağıyla dinlemeye hazır diyelim. Karşı taraf anlatmıyor ya da o diğerini can kulağıyla dinleyecek durumda değil veya bunu istemiyor. O zaman nasıl sorusu önemli galiba burada. Bu etkileşim nasıl kurulur? Siyasette amaç geleceği şekillendirmekse ve demokrasi bu amaçla herkesin rol sahibi olduğunu söylüyorsa o zaman ortak iyilikten bahsedebiliriz diyor Rosa. Aslında ben bu ortak iyilik meselesini biraz önce sorduğum sorunun bir ölçüde cevabı olarak yorumladım. Nedir bu ortak iyilik meselesi? Ortak amacımız, işte siyasetin, demokrasinin, insanlığın ortak amacı diyelim, geleceği şekillendirmekti ya. İşte bunu bugünün eşitsiz ve çatışmalarla dolu siyaset ortamında yapamıyoruz. O zaman bize hepimiz için iyi olabilecek ortak müştereklerde buluştuğumuz bir gelecek tahayyülü, bir ortak iyilik hedefi gerekli. Biz derken sadece insanları kastetmiyorum tabii ki. Yani benim ortak iyiden anladığım bu, gezegenin tüm yaşayan varlıkları için bir ortak iyi. Bu ortak iyiliğe ulaşma yolunda ise rezonansın 4 ögesini kullanabiliriz diyor Rosa. Birincisi temas etme. İkincisi temastan kaynaklı olarak bağ kurma ve diyaloğun başlaması. Üçüncüsü dönüşüm. Artık bu temas ve diyalogdan sonra aynı kalamıyoruz, dönüşüyoruz. Ve dördüncüsü ise tahmin edilemezlik. Bunun ne zaman ve nerede nasıl olacağı bilinemez. Rosa sanatın rezonans yaratmak istediğini ancak bunu her zaman başaramadığını söyledi ve ekledi. Rezonansı siyasette, doğada, gündelik ilişkilerimizde, sosyal ortamlarda kurmak mümkün. Ben konuşmayı dinlerken aklıma kedilerle kurduğumuz ilişki geldi mesela. Daha doğrusu kendi kurduğum ilişki. Rezonansın daha net olabilmesi için bunu şimdi örneklendireceğim sizin için. Ben bir kediyle ortak bir yaşamı paylaşmadan önce kedinin bireye getireceği sorumlulukların fazla ve zor olduğunu düşünür, sokakta gördüğüm kedilerin ise çok azını fark eder ve onlarla iletişime geçmezdim. Ne zaman ki temas ettim, yani bir kediyle ilişki kurup aynı evde yaşamaya başladım, aramızda bir bağ oluştu ve kaçınılmaz olarak dönüştüm. Şu anda sokakta yürürken çevremde kaç kedi var, fiziksel durumları ne, mutlular mı, hastalar mı çok hızlı bir şekilde anlayabiliyorum. Bu konuya dair bir merakım var artık. Eskisi gibi değilim, haliyle dönüştüm. Tahmin edilemezlik ögesi içinde şunu söyleyeceğim.
Bir kediyle aynı evde yaşama kararını ben pandemide verdim. Pandemiden önce böyle bir sorumluluğu almaya cesaret edemedim sanırım ya da gerek yoktu böyle bir şeye. Pandemi olmasaydı kim bilir ben bu ilişkiyi ne zaman kurardım. Yani bunu tahmin edemiyoruz. Rezonansın çok somut ve anlaşılır bir örneği olması için ben şimdi bu örneği verdim ama sıkıntıların doğmaya başladığı yer şurası. Mesela Trump'ı can kulağıyla dinlemek ya da Erdoğan'ı ya da onların bizi can kulağıyla dinlemesi meselesi. Bence onların bizi dinlemesi çok daha zor. Filistin'le İsrail'i düşünün. Siyasileri ayrı, vatandaşları ayrı düşünün. Şu an ne kadar zor görünüyor aslında diyaloğun kurulması, değil mi? Ama zaten diyalog savaşın karşısında konumlanıyor. Diyalog iki tarafta dinlemeye hazırsa kurulacak. <laughs> Şu an kedim miyavlıyor. <laughs> Evet ve ortak iyi için harekete geçilecek ve bu da savaşın bitmesi demek. Rosa reçeteyi yazıyor hepimiz için. İki taraf da bu reçeteyi uygularsa etkileşim olur diyor. Reçete can kulağıyla dinlemek. Çatışmalı ilişkilerde iki tarafın birbirini dinlemesi gerekiyor. Ama burada asıl dert ne biliyor musunuz? Güçlü olan taraf daha az güçlü olanı ya da güçsüz olanı dinleme eğiliminde değil. Bu adamlar işte Erdoğan, Trump, Putin, Netanyahu gibi adamlar bizi dinler mi? Dinlemezler bence ya da bugünün koşullarında dinlemiyorlar. Rosa'ya bunu soracaktım ben işte. İşte bu adamlar bizi dinler mi? O kadar yoğundu ki ortam, sıra bana gelmedi, zaten elde kaldırmadım aslında. Sonra bu soruyu zihnimde evirdim çevirdim durdum. Rosa'nın bu soruya verebileceği bir cevabı olmayabilir. Bu da doğal, olmayabilir. Bu adamlar bizi dinler mi? Aslında soru da net yani, cevap da var ortada. Dinlemeyecekler, duymayacak, bundan eminiz. O zaman aslında sorulması gereken soru şu. Bu adamları bizi duymaz hale getiren şey nedir? Erdoğan üzerinden örnek verelim. Aynı matematiği diğer liderlere de uygulayabiliriz ya da otoriter liderlere diyelim. Gücü elinde tutanlara, iktidar olan tarafa, yani iktidar olana yöneltelim bunu. Kavram olarak yöneltelim ama örneği Erdoğan üzerinden yürütelim. Erdoğan'ın tabanı belli. Dolayısıyla bizimle iletişim kurmaya ihtiyacı yok. Biz kimiz? Onun seçmeni olmayanlar. Belki işte eğitimli orta sınıf diyebiliriz bu kesime. Ya da belki çıkarlara uyuşmayan azınlıklar diyebiliriz. Bizi kendi çıkarları için dahi olsa etkilemeye, bize bir vaatte bulunmaya ihtiyacı yok. O nedenle uyguladığı siyasette bizi rahatlıkla öteki olarak konumlandırabiliyor. Bunun ona verdiği bir zarar ya da yaptırım yok çünkü. Bu durumda bile iktidar olabilir, bu durumda bile devletin aygıtlarını kendi lehine kullanabilir durumda. Yani buradan baktığımızda pratik anlamda demokratik bir düzenin işlemediğini görebiliriz. Erdoğan'ın sahip olduğu güç, elinde tuttuğu devlet gücü ve bundan dolayı elde ettiği maddi güç onu bizi duyacak frekansa çekemiyor. Onun bizi duyabilmesi için yaşam pratiklerimizin benzer frekanslara gelmesi gerekiyor bence. Bunun için de toplum içinde eşitsizlik makasının olabildiğince daralması, kapanması gerekir.
Ekonomiden örnek verelim. Şu an içinde bulunduğumuz enflasyon etkisi altında zengin daha zengin olurken fakir daha fakir oluyor. Bu sokakta bile duyduğumuz bir cümleye dönüştü artık. Bu parasal eşitsizliğin makası ciddi anlamda açılıyor. Halbuki demokratik bir devletin tüm mekanizmaları sağlıklı bir şekilde işlese, ekonomi kontrol altına alınsa, emek sömürüsü bu derece şiddetli olmasa bu makas daralır. Tek başına bu yetmez tabii. Toplumsal olaylarda da bu eşitsizlik makasının daralması gerekiyor. Hiyerarşiler ortadan kalkmalı ya da oldukça küçülmeli. Hiyerarşik olarak hayvanların yaşam hakkı ve birey olma konusunda en alt sırada <laughs> olmadığı, şiddet mağduru olarak kadınların ve çocukların resmedilmediği, doğanın sömürülecek bir nesne değil, yaşayan bir varlık olduğu bir düşünce yapısında ancak biz Erdoğan'la aynı frekansı yakalayabiliriz. Ve ancak böyle bir ortamda o bizi duymaya hazır olabilir ya da mecbur kalabilir. Aslında biraz da çelişkili bir durum var burada. Bu sözünü ettiğim toplumsal refah ortamına ulaşabilmek için de diyaloğa bugün ihtiyacımız var. Bugünün çatışmalı ve eşitsiz ortamında. Bu nasıl olacak peki? Bu çok zor. Yani o kadar problemli ki yani yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar gibi bir his verdi bana. AK Parti'nin tabanı diyelim. Yani buna bir cevap <laughs> verelim. Hani diyelim ki Erdoğan bizi nasıl duyacak? Hani direkt muhatap olarak Erdoğan'ı almasak da onun tabanını muhatap alsak, onlar bizimle diyaloğa geçse ve ortak iyilik için partilerine mesafe koysalar. O zaman sizce olabilir mi? Rezonans orada gerçekleşebilir mi? Ne dersiniz? Yani çok zor işler. Hani kitapta okuması, konuşması, sunumlarda dinleyip tartışması çok zevkli. Ama pratiğe dökme noktası <laughs> işte görüyorsunuz olamıyor işte. Olamıyor yani. Yıllardır, 10 yıllardır, hatta belki 100 yıllardır sosyologlar, filozoflar yazıyorlar bunları. Ama ne oluyor? Yine savaş, yine ölüm, yine kötülük. Yani keşke böyle sonlandırmasaydım ama yine sanatla ve belki bir çıkış yoluyla biraz daha neşeli bitireceğim ben bu bölümü. Ceza şarkıları. Ben sizce bu konuları Ceza'nın rapiyle nasıl bağlamışımdır? Siz de dinler misiniz Ceza'yı bilmiyorum ama ben ergenliğimde dinlerdim Ceza'yı. Bir alt kültür müziği olan rap'in eleştirel doğasını Ceza'nın şarkılarında duyabiliyorsunuz. Ve toplumsal olarak yaşanan sıkıntıların tamamını da Ceza şarkılarında dinleyebiliyorsunuz. Yani aslında biraz önce deminden beri konuştuğumuz pek çok noktayı biz Ceza'nın rapinde duyabiliyoruz. Herhalde ben de Taşra'da doğup büyümüş, orada okula gitmiş ve sosyalleşmiş bir kız çocuğu olarak uğradığım eşitsizlik, baskı, haksızlıklar gibi tüm şeylerin adını Ceza'nın şarkıları sayesinde koyabiliyordum. Sanatın yarattığı rezonans diyebiliriz bence buna. İşte seni görüyorum diyor çünkü şarkılar. Oradaki dert seninkiyle aynı. Diyorsun. Evet, buradayım işte. O şarkıda ben de varım. Bu önemli bir şey sanıyorum. Yani birey olma noktasında ve sürecinde de sanırım sanatla ilişkilenebiliyor olmak önemlidir. Bu yüzden aslında bize dokunan şarkılar, eserler, filmler, kitaplar tam da bu noktada önemli hale geliyor zaten, değil mi?
İşte geçen günlerde bir, biliyorsunuzdur belki, Ceza'ya bir saygı programı yaptılar ve diğer rapçilerin hepsi tek tek çıkıp Ceza şarkıları söyledi. Ben de açıp onu izledim, arkada çaldı bu. Ve hatırladım, ben çok uzun zamandır dinlemiyordum ve şeyi hatırladım. Ceza'nın şarkılarına ne kadar zevk aldığımı hatırladım ve yeniden dinlemeye başladım. Ve şimdi size <laughs> belki rap yapamayacağım ama bir şarkısından alıntılar yaparak bunu rezonansla bağlayacağım. Şarkının adı KimeAnlatsam. Bakın şarkı daha ismiyle etkileşim talep ediyor. KimeAnlatsam. <laughs> Birine bir şey anlatacağım. Ve diyor ki beni can kulağıyla dinlesin. Anlatacağım ben. Birine ihtiyacım var beni can kulağıyla dinleyecek. Daha ilk cümlesinde eko-anksiyete var şarkının mesela. Ne diyor? Tükenmekte bak dünyanın bütün kaynakları. Yani burada konuştuğumuz her şeyi Ceza'nın tek bir şarkısında bulabiliyoruz resmen. Ve sonra devam ediyor. Bak da gör çekilmişken göğe isyanın bayrakları. Her birimiz karanlıkta ararken şu kör çobanları, durmasan yak ormanları, kitapları, akılları. En zararlı varlıktır insan, eğilmem önünde, uzun kısa fark etmez hiç, ölüm var zaten önünde. Sen büyüklendikçe böbürlen ki Tanrı değilsin, eninde sonunda gelir alır canını Azrail elleriyle. Vasıfsız insanların lider olduğu bir dünyadayım. Hepsi güçlü, hepsi suçlu, hepsi ucuz ve sahte. Bu dünya denen sahnede sen korkma, konuş, olma koyun, diren ve zaten tek çare öğrenmek ve dirençte diyor. Ve nakarata geçiyor. Nakaratı şöyle. Hey hey, KimeAnlatsam, kime dinletsem, kime göstersem hey, kim anlar, kim dinler, kim görmez. Bu kısımda şarkı açık açık rezonans yaratma talebinde bulunuyor. Ayrıca şarkının başından sonuna kadar dinlerseniz eğer, ben hepsini almadım. İçinde bulunduğumuz şiddete dayalı siyaset ortamını tarif ediyor önce ve buradan çıkış için bir arzusu da var. Hani öğren, öğret, diren, düşün gibi bir salık da veriyor. Hani bu böyle, resim böyle ama mücadele etmelisin diyor ve kesinlikle KimeAnlatsam diyerek de bir diyaloğa çağırma halinde. O yüzden eğer rezonansı bir şarkıyla açıklayın deselerdi ben bu şarkıyla açıklardım. Siz açın olur mu bölümden sonra Ceza'nın şarkısını KimeAnlatsam? PodsHuman Podcast'in devam edebilmesi için desteklenmeye ihtiyacı var. Destek olmak ya da işbirliği kurmak için benimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim bilgilerim her zamanki gibi açıklamalarda. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Tükenmekte bak dünyanın bütün kaynakları. Bak da gör çekilmişken göğe isyanın bayrakları. Her birimiz karanlıkta ararken şu kör çobanları. Durma sen yak ormanları, kitapları, akılları. En zararlı varlıktır insan. Eğilme önünde, uzun kısa fark etmez hiç, ölüm var zaten önünde. Sen büyüklendikçe böbürlen ki tanrı değilsin eninde sonunda gelir alır canı Azrail elleriyle. Vasıfsız insanların lider olduğu bir dünyadayım. Hepsi güçlü, hepsi suçlu, hepsi ucuz ve sahte. Bu dünya denen sahnede sen korkma, konuş, olma koyun, diren ve zaten tek çare öğrenmek ve dirençte.
KimeAnlatsam, kime dinletsem, kime göstersem? Kim anlar, kim dinler, kim görmez? KimeAnlatsam, kime dinletsem, kime göstersem? Kim anlar, kim dinler?